Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Diamond Elo'da TR'de ADC oynuyorum. Autofill geldi. Dedim ki bir jhin videosu patlar. Tamam, yeni çektik. West'te oynadık. Ama TR Diamond Elo'da bir jhin oynamadım. Şimdi dedim ki TR Diamond Elo'da bir jhin oynamam gerekiyor. Bir de TR'de jhin çıkaralım bakalım nasıl olacak. Jhin bildiğiniz üzere güçlü bir şampiyon ve ben de mekaniklerine bir tık hakim olduğum bir ADC olduğundan mütevellit dedim jhin alayım. Sonra Cima, karşıda Talon, Evelynn, Ahri, Yuumi olduğunu düşünürsek benim için zor bir oyun bekliyor. Evet, o 3 farmın bir tanesini almam hoş olmadı.
Sonsuz karanlık. Mükemmellik istiyor.
Lökürü. Ya, dördüncü vuruşumu tam hesap edemedim. Niye? Çünkü dünden bir tane atak speed girdim ya. O beni biraz üzdü. Dünden bir tane atak speed girmiş olmak beni üzer.
Sonsuzluğun
Bu bir. Etti bir. Varan bir. Thresh çok güzel çekti bu arada. Ya TR'yi de özlemişim ya. Geçen sefer TR'ye girdiğimde çok flame görmedim garip bir şekilde. Bakalım yine böyle mi olacak?
Sonsuzluk belirli.
Ağır yara alan mı? Bu arada eğer video hoşunuza giderse videoyu da beğenmeyi unutmazsak çok berhudar olacağım efendim. Thank you. Cevap versenize. Ağır yara alsam mı acaba ya?
Yıldızlar bunu istiyor.
Şöyle. Şuna vurup. Ya o minyon kaçtı ya. Ben o kaçmasın dedim de. O kaçtı. Lulu solo topumuz var bu arada. O da çok güzel. Benim için çok iyi. İki tane supportum olabilir. O yüzden de biraz güveniyorum bu maça açıkçası. Ve Talon'u kesmeleri diyecektim. Adam öldü. Ağır yara
Tüm varoluşum
bir tık lazım gibi.
çalışmaların sürmeli.
Lan ne yaptı?
Ayarımızı bozdun ya Hecarim. Adamın ayarını bozdun. Ağır yara lazım ya. Ya Jhin'de ilk 3 item'dan önce farklı bir item almak istemezsiniz ama Yuumi var. O yüzden değerlendirmemiz gerekiyor bunu.
Ben kara bir tahtı olmayan bir ilah. Ağzım açıldığında yıldızlar içeri dolur.
Şunu bir çekelim. Bir tane atak speed.
Uzay sessiz değil, dans ediyor ve
Ya 1300'e aslında daha iyi bir item alabilirdik ama ağır yaranın verdiği etki bizim için çok önemli. 3 saniyelik ağır yara etkisi lane'i bizi tamamen kazanmamızı sağlayacak. O yüzden önemli. Bir tık itemlara geç gideceğiz ama o kadar olur. O minyon. O gitti.
sanat hepimizi tüketmeli.
Hepsi gitti. Bir tık minyonda kötü başladım. Lane'i durduracağım bu arada. Bok gibi yerde bıraktı Ezreal. O yüzden şurada beklemekte şey var. Hiç gerek yok. Hiç pışlamaya gerek yok. Ne güzel kokuyor havaya, kostümüm de şekile. Lan kostümüm de şekile.
Her şeyin parçası olacaksın.
O yedi. Yarar atarım kafayı. Söker atarım.
Sanatın
Oğlum keyifli lan. Çok keyifli Jhin oynaması şu an ya. Şu metada Jhin oynamak çok keyifli bu arada ya. Hele ki laning'de.
faydasını vermek için.
Garibim Yuumi orada tek başına. Vallahi bak çok yaklaşma, ölü verirsin ha. Vallahi arkadaşlar Jhin oynayabiliyorsanız alın oynayın. ADC main'ler özellikle. Gerçekten oynaması çok keyifli bir hero. ADC'ye tat katıyor resmen.
Mekaniklerine biraz hakim olduğunuz zaman gerçekten üzücü şeyler yapabilirsiniz. Tabii ki bu kadar suikastçının olduğu metada da biraz zor da olsa bir iki tık birazcık iyi oynasa yeter supportumuz. Şunun bir alen. Dördü vuram. Yaprak kımıldamıyor ya. Bize mi geliyorlar acaba?
Sonsuz bir boşluk.
Ulan ne vuruyorsun lan? Şuradan bir Q sektireyim de sana gör. Şuna bir lökürü. Altıyım. Acaba skill'lerde de ağır yara açıyor muydu ya bu? Fiziksel hasar vermek.
Yok oluşun kendine zarafeti var.
Ultim büyü hasarı herhalde ama ya. Şöyle bir sektireyim de sana. Ya o minyon kaçtı ya. Nereye lan?
Korkunç titreyen el. İlahi
Tıkşın. Tıkşın.
İlahi bir takdir.
Lan neye inanıyorsun sen? Bizim çocuk iyi oynuyor la gene Thresh. Valla iyi kill aldırdı bize. Bence uzayalım ya artık. Seri seri bitirin ya.
Soğuk ve
Kardeşim şey değil, sıkıntı yok, sıkıntı yok. 4 killim var. Sen üzülme. Ben seni daha tekleyeceğim, sen rahat ol. Şimdi bir tane bundan alsam, bir tane bundan. Oh!
yok etmek.
Oh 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 oh. Ey maşallah ey.
Bunlar anlamsız.
İyi boka çevirdin de atlayabilir o adam. Çık. Ultisi yok ki. O da ölecek. Birebir trade'lerde bence ama Talon daha karlı bu işte. Neyse, sıkıntı yok.
Maskemin ardında ne
Şimdi Ezreal 3 kere öldü. Yuumi'yi hiç kesemedik daha.
kainat.
La vursaydın ona.
O çöküş.
Ben şuralara bir E atayım.
Ne güzel.
Ya oğlum şu E skill'i bile gerçekten bazen o kadar çok işe yarıyor ki. Jhin videosunda yoruma belirtmişsiniz bazı kısımlarda random attığı E hayat kurtardı falan diye. Lan biz geleceği görüyoruz falan diyormuşum ben. Çarp senin büyüğünü ha.
Önce her şeyi, sonra da hiçliği hissetmek istiyorum. Sonsuza kadar devam.
Azıcık sağ sol yapaydın. Ulan Evelynn'den nasıl asist aldım? Ne?
Ölümüne Zaman okyanusları kulağıma fısıldıyor.
Oğlum Evelynn'den nasıl asist aldım? Ulan.
Ki biz senin gerçek yüzünüz.
What? Benim W falan mı yedi acaba? Çekil şuradan, benim canımı sıkma.
Sen gittin ya, kalanlar çok güzelleşti.
<laughs> Şş, kule kule hey hey.
Sonsuzluk seni bekliyor.
Tek sandı beni Ezreal da. Tek olsam da ölürdü bu arada. Lan siz lan Yuumi ile bana artistik mi yapacaksın sen?
İşte
Lan Yuumi'nin cürmü ne lan? Ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Yani cürmü görüyorsunuz, ufacık bir kedi. Biz ne kedi köpekler dövdük bu oyunda. Oyunda ama. By the way.
dans edeceksin.
Şöyle bağlayalım da. Şu kuleyi söker miyiz ya? Söksek çok iyi para kaldırırız ama ya. Ben bilerek vurmuyordum. Biraz minyon ölsün mü diye düşündüm. Araba minyon ölmedi zaten bayağı bir. Çok güzel bir param var. Ben bunu yerim. Şunu alırım. Bunu alırım. Let's go.
Acı veriyor.
Atiklik bir tık önemli ya. Hızlı koşan kaptanın seyrek düşüyor. Öldü. Güzel trade bence, worth.
Karşıda feed olan bir Evelynn var. Ya bu maç bize var ya, sihir içen veya civa bir şeyler lazım bize bu maç. Şu wave'i alıp aslında biraz gezmelere mi çıksak? Oo, lan ne yapıyorsun sen orada?
Tadını çıkarmak varken her şeyi bir araya silmek
Buraya gelen giden var mı ya? Hacemler. Aa bak burada. Ezreal çıktı gitti galiba. Bana mı inanacaksın lan? Köşeden bize mi göz dikiyor? Geliyorum geliyorum. Lan bana dön bana. Ya sen de gram akıl yok Reda. Yalnız orası biraz fazla curcuna olmuş. Çocuk bana hasar çıkarabilir mi ya? Ne, öldü zaten. Hadi. Ulan her şeyimi attırdın Cani. Ben oraya oynamam. Ben orada ölürüm. Yedi mi Hulk'u? Yedi. <laughs> Direkt ebediye gidelim.
Saklı bir güzellik var.
Boş flame atıyor Ezreal şu an. Yani ben zaten çok feed'im. Ona rağmen adam yine kesiyordu beni.
Müziğini dinle.
Allah bir de Ezreal Yuumi ile kaybettikten sonra hiç bence sağ sola laf etmeye gerek yok. Ya çünkü defansif dursa hiç ölmeyecek bilen yani.
Hepsi o değil, seni keserler.
Şu kuleyi bir sökeyim ben ya. Thresh var ya çok güzel yerde bekliyor bu arada. Özlemişim böyle iyi Thresh'leri ya. Bu arada ben size şeyi anlatayım. Biz Yakup'la bot pre yapıp video çıkarmayı denedik arkadaşlar. Bir iki kere denedik. Dedim bir daha denemeyelim. Adam oyunu komple unutmuş. Komple silip atmış oyunu. Yaracağım onu. Aa, dördüncü vuruştan önce öldü. Alamete mi? Sen bana gel.
İşte benim büyük
Şunu sökelim de. Ya beni koruması lazım ki Evelynn bana şu an tek atabilir. Tek yakalanırsam.
her şey istiyor. Ne istiyor? Sonsuz.
Vallahi dağ taşı yedim attım. Ne güzel ya. Oğlum çok havalı şu kozmik bilmem ne jhin ya. Ultisi de çok güzel ya. Adam komple galaksiyi getirmiş moruk. Nasıl aramadım ben o arabayı ya? Hemen vuruyor bak. Cani hiç acıması da yok. Ben bu kuleyi de sökerim. Ezreal nerede ya? Ölüyor herhalde bir yerlerde. 2.5K para var.
Çalışmalarım sürmeli.
Gidelim.
Alev ejderi geliyor. Onu oynayalım. Perfect ya. Her şey o kadar güzel ki şu an. Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbi. Ama biz bu Jhin'i de biz başarmışız bu arada. Bu arada sen onu tek kesemezsin de öldü.
Yıldızlar gözleri. Hepsini
<laughs> O ne yaptı ya? Şu dördü vurursam yarar atarım onun kafasını bu arada. Şey. Uzak durun lan. Bu arada Evelynn burada.
sonsuzlukla bir olmak. Bu açlık.
Ulan neyim ben ya? Machine gun mıyım ben? Bir makine miyim ya? Aa, öpüldüm. Lan sapık. Sen kimi öpüyorsun lan?
Bu sonsuzluğun bir zerresi sadece.
Flash yok bu arada şu düdüğün.
Sessizlik dans ediyor ve
İyi koşuyorum he.
gözleri.
Vurayım da bir kafasını yarım atam şunun birini.
Sanat hepimizi tüketmeli.
Şu bir red'i alayım ben canım.
Karanlıkta soğuk ve sessiz bir dünya düşlüyorum.
Ulan siz hayırlara vesile lan. Hayırlara vesile oğlum. Hayırlara... Lan alo! Hayırlara vesile lan. Biraz saygı ya.
İleride kim olacaksın?
Vallahi buradan belediyeden 3-5 kişi çağırsalar gene çeviremezler bu oyunu. Bitti zaten. Ulan gene sıfır ölümle lan, bir de Jhin'le sıfır kere ölmek. Ulan. Ulan, ulan kaptan. Ulan şunun güzelliğine, bu gezegene bak ama. Lan tavuk. Size böyle kuş bakışı göstereyim. Ulan şu Jhin'i okuyup üfledik mi ya? Ulan bu Jhin'i. Ulan. Ey maşallah be. Mermi olsam ateş ederim ya. Güzel lafmış, bunu yazın. Konuşabilirsem bir de güzel lafmış, yazın bunu. Yalnız orada son anda ölüyordum. Ahriye bir şık şık tık yaptım. Ölmedim tabi. Tabi. Sortu mu? Anca kurtarır kardeşim ya. GGVP. Trash yazamadım ya bir de. Temiz bir gameplay'di. Güzel bir oyundu. Keyifliydi. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize sevgi dolu öpücüklerimi yolluyorum. Rune page'imi bir daha göstereyim. Bir daha göster. Buyurun. Kendinize bakın kaptan.